Merhaba arkadaşlar, ben Samet. Bugün sizlere Samsung cep telefonlarına yazılım yüklemeyi ve Samsung servis tarafından harici yazılım yüklendiği için garantisi bitirilen cihazlara orijinal yazılımını yükleyerek tekrar garantiyi geri getirmeyi göstereceğim. Tabi süresi geçmemişse eğer. İlk baştan bize gereken birkaç program var. Bunlardan birincisi Samsung USB Driver. Neden derseniz bu Samsung USB Driver çünkü telefonunuzu, yani bilgisayarınızın telefonunuzu okuması kapalıyken okumasını sağlayacak bir program. Bunu indirmek için ben size gerekli linkleri zaten vereceğim. Buradan başlayarak indirme işlemini gerçekleştireceksiniz. İkincisi ise bu yazılımınızı telefonunuza yüklemeniz için gerekecek olan program, Odin programı. Bunda da aynı şekilde ben size linkini vereceğim. Ve buradan basarak dikkatle üzerine basıyorum. 09 versiyonunuzu indirmenizi istiyorum. İndirdikten sonra onu da bir kenarda dursun. Ve son olarak da yazılımı indirmek için gerekecek olan bütün telefonların orijinal yazılımların bulunduğu sammobile.com sitesi. Buraya ilk baştan girdiğinizde indirmek istediğiniz bir yazılım varsa onu indirmek için üye olmanız gerekiyor. Ve üye olmayı size bırakıyorum. Bunu yapabilirsiniz. Buraya geldikten sonra, üye olduktan sonra Firmware kısmına tıklayarak buradan istediğiniz modele ait yazılımı indirebilirsiniz. Benim telefonum Note 3 olduğu için buradan basıyorum Note 3'e ve ara diyorum. Gördüğünüz gibi ülkelere ve Android versiyonuna göre bir sıralanma şekli var. Burada önemli olan tabii ki kendi ülkenizin ROM'unu yüklemeniz. Hepsi normal, orijinal, yani stok ROM olduğu için bir sıkıntı çıkarmaz ama bazı Samsung servislerinde o ülkenin ROM olmadığı için sıkıntı çıkarabiliyorlar pürüzlük olsun diye. Şu anda benim telefonumda Rusya ROM yüklü olduğu için Rusya ROM'una tıklıyorum ben. Buraya geliyorsunuz. Eğer hızlı, yani premium üyeliğiniz yoksa düzenli indire tıklayarak gerekli indirme işlemlerini yapıyorsunuz buradan download'a basarak. Şimdi gerekli bütün yazılımları indirdik. Gördüğünüz gibi USB driver burada, Odin burada ve indirdiğimiz yazılım da burada. İlk baştan Samsung USB driver'ı kuruyoruz. Kurmayı kısmını size bırakıyorum. Kurduktan sonra bu Samsung driver'a Odin'e basıyoruz. Gördüğünüz gibi böyle bir şey açılıyor. İlk baştan telefonumuzu download moduna alarak, bu download modunun nasıl olduğunu da size resimli bir şekilde göstereceğim. Alarak telefonumuzu bağlıyoruz bilgisayarımıza. Bağladıktan sonra şurada da gördüğünüz gibi Edit yazısı çıkacak. Ve şurada COM4 kısmı aktif olacak. Daha sonra AP olan kısma basarak indirdiğimiz yazılımı seçiyoruz. Bunu yüklerken birazcık vakit geçebilir. Özellikle vurguluyorum. Burada sadece şu ikisinin işaretli olduğuna dikkat edin. Yoksa telefonunuzda harici yani bir şeyler olabilir. Bundan dolayı buraya özellikle vurguluyorum. Dikkat etmenizi istiyorum. Tamamen her şeyi yaptıktan sonra Start'a basıyoruz ve telefonumuzun bunu yüklemesini bekliyoruz. Yükleme işlemi bittikten sonra burada zaten bitti diyecek ve başarılı diyecek.
O da bittikten sonra telefonumuzu gerekli işlemleri yapacak. Daha sonra telefonumuzu kapıyoruz ve Odin moda girerek telefonumuza Data Factory Reset kısmından Yes'e tıklayarak telefonumuzu sıfırlıyoruz. Açılmadan hemen önce tekrardan aynı şekilde Odin moda girerek Wipe Cache kısmından kalan eski ROM'dan kalan yazılımları artıkları temizliyoruz bir nevi. O da bittikten sonra telefonumuz kullanıma hazırdır. Eğer süresi geçmemişse telefonumuz artık servis garanti kapsamına tekrardan alacaktır. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. ROM yani ROOT yüklerken de aynı şekilde yükleyeceğiniz için onun için de yani bir yardımcı olur diye onu da açıklama gereği duydum. Tekrardan izlediğiniz için teşekkür ediyorum.